Merhaba arkadaşlar. Yine aynı saatte sizlerle buluşmanın keyfini yaşıyorum. Ee, bakalım bugün kartlarım bana neler söyleyecek. Ben tutulmanın etkilerini biraz yaşamaya başladım arkadaşlar.
Zebra,
Sizler ne yaşıyorsunuz? Nasıl geçiyor? İsterseniz yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi <clears throat> bakalım. Çok özür dilerim. Bu arada.
Onlar şimdi hayvanat bahçesinden aç dönerler.
Şimdi biliyorsunuz hem Melek Tarot kartlarımdan hem de Katina'dan destek alıyorum ben. Bu da buraya karışmış. Ne hikmetse.
Şimdi portakallı yapalım.
Ama tabii ki fark etmez. İstediği yerde karşıma çıkabiliyor. Bakalım. Kolektifin niyetiyle <clears throat> kartlarımı karıyorum. Aklımızdan, gönlümüzden, niyetimizden ne geçiyorsa bakalım mesajlarımız neler? Öncelikle tarot kartımdan aldım. Birinci kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım ve dördüncü kartım. Bu iki tane geldi. İkisinde tamam, bugün beşli olsun. Beşli olsun, tamam. Çünkü iki tane geldi. İade etmek istemedim. Katinamdan birinci kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım, dördüncü kartım ve beşinci kartım. Acaba beş tane gelmesinin bize mesajı nedir? Doğru soruları da sormak çok önemli biliyorsunuz.
İşte geldiler.
Bakıyorum, evet. Şimdi toprak üçlüsü, yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol diye bir mesaj verdi.
Görünüyor.
Katinam'da kale, kale biliyorsunuz sağlamlığın göstergesidir. Şimdi eğer yeni bir oluşum içindeysek, yani olabilir, belki bir fırsat geçmiş olabilir, elimize bir e, teklif gelmiş olabilir önümüze fırsat olarak.
Afiyet olsun.
Bunun sağlam olduğunu söylüyor. Bu ayrıca ilişkilerde de Yani aşk ilişkilerinde de bir sağlamlığı gösterir. Özellikle toprak üçlüsü olması da bunun üçlü vakitlerde olabileceği, yani üç ay, üç hafta, üç gün veya ayın üçü, üçüncü ay gibi dönemlerde. Tabii üçüncü ay çok uzun bir vakit ama o kadar uzun vakitleri vermez arkadaşlar bu arada. En fazla üç ay diyebilirim ben buna. Bu dönem içerisinde yeni bir fırsat elimize geçebilir. Şimdi ateş onlusu, çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et. Hayat dengeni, dengesini kaybetti. Stresle ilişkili sağlık sorunları demiş. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Çok fazla angarya iş, yapılması gereken çok fazla sorumluluk alma. Üstüne çok fazla sorumluluğun binmesi anlamına gelir. Aa, Katina'daki mesajı da alyans. Bu bir evliliği gösterebileceği gibi daha çok aslında evliliği gösterir. Ama işe yorarsak eğer bu da bir ortaklık anlamına gelir arkadaşlar. Yani burada gerçekten bizi çok stresli, yoğun bir dönemi beklediğini söyleyebilirim. <clears throat> Üçüncü kartıma geldim. Su dörtlüsü. Kaçırılan bir fırsat. Eyvahlar olsun. Hoşnutsuzluk ve sıkıntı. Gözlerini fırsatlara aç. Yani bu fırsatı kaçırma diyor arkadaşlar. Evet, çok fazla sizi yoracak ya da e, size çok e, çok yakın bir konu olmayabilir. <clears throat> Bu aynı zamanda ilişkiler için de geçerli. Bu fırsatı değerlendir diyor ısrarla. <clears throat> Eğer ki değerlendirirsen diyor, bahçeler kartı, yani bu yaz dönemi ya da yaz döneminin sonunda çok güzel bir mutluluk bizi bekliyor. <clears throat> Evet, dördüncü kartıma geldim. Büyücü çok güzel bir kart. Majör kartlardan birisi. Hazırsın hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür. Yani bu fırsatı kaçırmazsanız eğer, korkmadan var olursanız, orada dahil olursanız, çok büyülü bir dünyada var olacağınızı mesajını verdi. Şimdi bununla ilgili bir de kişi kartı çıktı arkadaşlar. Eğer bayan dinleyicilerim varsa e, burada daha çok e, daha çok E, şöyle söyleyeyim, yani bir firma sahibi, e, bir patron e, gibi, yani ya da resmi bir kurumda çalışan ve mevki sahibi olan birisinden bahseder. E, eğer ki bu ortaklık yapacağımız kişi ise bu güvenilir bir kişidir. İşinde gerçekten bilgili, disiplin sahibi bir kişiden bahseder ve bu bir gerçekten güzel bir fırsat arkadaşlar. Aynı zamanda bu iş ortaklığı için de geçerli bu arada. Güvenebileceğiniz bir e, ortam ve kişi. Toprak dörtlüsü son kartım. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. İyi iş kararları daha az şanslı olanlara e, şanslı olanlara verme. Yani bu yardımlaşma ve ekip çalışmasında var olmaktan bahseder. Eğer ki ilişki anlamında düşünürsek de e, yani gerektiği kadar fedakarlık yap diyor. Çünkü karşındaki kişi de öyle diyor. Aslında bu çok güzel bir mesaj. Yani alma verme dengesini koruyabilmemiz gerektiğini söylüyor. Bakalım Katina'da
Çok güzel bir fikir geldi.
ne vermiş? Bu da süpürge kartı. Yani arkadaşlar bir takım anlaşmazlıklar e, olabilir bu konularla ilgili. E, burada elinizden geldiği kadar e, tartışmalardan uzak kalmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu e, bu süpürge kartından önceki kartların tamamı bize çok güzel, sağlam, mutluluk verici gelişmelerden bahsediyor. Sadece bu süpürge kartına takılarak bütün bu geç, geçtiğimiz aç, açılımını yaptığımız kartları harcamayın, boşa harcamayın derim ben. E, süpürge kartı burada son noktayı koymasına rağmen gerçekten de çok önemli olmayan bazı tartışmalar, işte anlaşmazlıklardan bahseder. Ben size e, tabii ki hakkınızı aramalısınız. Size haksızlık yapılıyorsa. Ama çok ufak tefek şeylere de takılmamanızı öneririm. E, içinden geçtiğimiz şu zamanda biliyorsunuz, e, yani her şey zaten değişiyor. Yeni oluşumlara dahil olabiliriz, yeni ilişkilere yelken açabiliriz. Ama bunlar için yani pireyi, e, pire için yorgan yapmayın der kısaca. Bu açılım bana bunu söyler. E, çok güzel oluşumlar ve ilişkiler ortamı var olabilir hayatınızda. Yani bu e, size verdiğim vakitlerde Üçlü bir vakit vermiştim, tahmin ediyorsunuz. Ee, yani bu vakitlere dikkat ederseniz üç gün, üç hafta, üç ay. Zaten üç yıl olmaz arkadaşlar. Ayın üçü de, e, üçüncü ayda zaten çok uzun bir vade demiştim. O yüzden
Nereye yani?
bana kalırsa bu ilişki de olsa, iş de olsa e, bu fırsatı kaçırmayın. Orada var olun. Kesinlikle var olun. Belki de şu an bulunduğunuz yerde e, gerçekten mutsuzsunuz ve bu önünüze gelecek fırsat sizi cezbedecek ama bir takım durumlardan dolayı geri planda kalmak isteyeceksiniz. Ama diyorum ya, buna hiç gerek yok. Evet, biraz angaryası, stresi var. Yok demiyorum. İlişki içinde aynı şey geçerli. Ama sonrası çok güzel. Evet, anlaşmazlık yaşayacağınız bazı konular da var. Onu da yok diyemiyorum. Var ama <clears throat> hep aması var zaten. Yani buna takılıp da e, bu anlaşmazlık yaşayacağınız konular çok önemli konular olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden bence e, orada var olun, o kişinin yanında var olun. Bana çok güzel mesajlar verdi bugünkü kartlarım. Bugünlük de o zaman açılımımız bu kadar olsun. Yarın gö- yine görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sevgiyle kalın.